Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere civciv ölümlerini en aza nasıl indiririz bunlardan bahsedeceğiz. Sadece yapmanız gereken bu videonun tamamını izlemek sizlere genel bir bilgi olarak yeterli olacaktır. Evde bir civciv beslemek çok kolay gibi gelse de aşırı önem ve özen gerektiren bir şeydir. Civcivleri aldıktan sonra kısa bir sürede ölümüne şahit olan birçok insan var. Öncelikle bilmemiz gereken yavru civciv neden ölür sorusuna cevap bulmak gerekmektedir. Arkadaşlar, civcivler çok hassas hayvanlardır. Hava sıcaklığı, aşırı temas, çok yem, susuz bırakmak ve bunun gibi birçok etken onların hastalanmalarına ve ne yazık ki ölmelerine sebep olmaktadır. Civcivi ister kendiniz makineden çıkarın, ister başka bir yerden eve getirdikten sonra mümkün olduğu kadar temiz, ne çok soğuk ne de çok sıcak bir ortamda bırakmamak gerekir. Onları yıkamak kesinlikle doğru değildir. Çünkü çok hassas olan bünyeleri hemen hastalanmalarına sebep olmaktadır. Bazı arkadaşlar bilgili olmasına rağmen bu işi yapmalarına rağmen ısrarla işi şansa bırakarak bazı bitlenmiş civcivlerin üzerine bit ilacı sıkmakta ve civciv ölümlerine sebep olmaktadır. Kesinlikle civcivlerinizde bitle karşılaşırsanız onları olabildiğince elinizle temizleyin ve temiz bir ortama koyun. Zaten bitlerden arınmış olacaktır. Kesinlikle elinize alıp onu sevmeyin, sıkmayın, yüzünüze sürtmeyin. Bu gibi durumlarda birçok mikrop hemen bünyelerine işlemektedir. Eğer dokunmak zorunda kalacaksanız elinizi bol sabunlu ılık bir suda yıkamalısınız ve elinizin sıcaklığı geçmeden onlara dokunmalısınız. Bunlar civciv bakımında hem hassas olan insanlar için hem de vicdanlı insanlar için önemli hususlardır. Nasıl ki insan kendi bebeğine bakımda büyük önem veriyorsa bir canlı olarak da bu hayvanlara önem vermemiz gerekir. Çünkü civcivler bir bebek gibi bilinçsiz hareket eder ve kendine zarar vermeye meyilli canlılardır. Zaten büyüdükçe bu sıkıntıları geride bırakmış oluyor. Bu anlattıklarım genel konulardı. Bunları öğrendikten sonra yavru civciv nasıl büyütülür, civciv bakımında yapılması gerekenler neler, bunlardan bahsedeceğiz.
Öncelikle ilk zamanlarında kesinlikle hazır olarak satılan civciv yemleri vermeniz gerekmektedir. Şayet bu şekilde besleyemem diyorsanız civciv almanız pek doğru bir davranış olmaz. Hazır olarak vereceğiniz civciv yemleri hayvana çok fazla su içirmektedir. Bu yüzden arkadaşlar su kaplarını da sürekli kontrol etmenizde yarar var. Ve mümkünse her gün taze olarak hazır su ile değiştirilmelidir. Şayet hazır su yok ise en az 24 saat dinlendirilmiş su vermelisiniz. İlk çıkımda civcivlere ilk 12 saatte şekerli su vermeniz önem arz eder. Bunu da 1 litre suya 1 çay kaşığı şeker koymanız yeterli olacaktır. Normalde ishal istenmeyen bir durum, ancak civcivlerin ilk çıkımında bağırsakların temizlenmesi ve içerisindeki yeşil dışkıyı atması için kısa bir süreliğine ishal etmemiz gerekiyor. Bu tamamıyla civciv sağlığı için önemli hususlar. Bunu göz ardı etmemenizde yarar var arkadaşlar. Civcivlerde ilk bir hafta ortam sıcaklığı en az 31, en fazla 33 derece olması gerekli. İkinci haftada 28 ila 30 derece arası yeterli olacaktır. Civciv beslediğiniz kafes cereyandan uzak olmalı ve havalandırma delikleri mutlaka olmalı. Aksi takdirde içeride yanan topak ampulün verdiği basınç ve oluşan karbondioksit hayvanların ölümüne yol açacaktır. Şayet hayvanlar üst üste biniyorsa ve içlerinden birkaçı bağırıyorsa ortam sıcaklığı düşüktür. Veya hayvanın bağırması onun hasta olduğuna işaret olabilir. Bir kafeste, örnek 1 metreye 50 santim olan bir kafeste 30 civciv besleyebilirsiniz. Ve bu süreç 2 haftalık olana kadar aynı yerde kalabilirler. Hayvanlar büyüdükçe başka bir kafese koymanız hayvanların sağlığı açısından önem arz eder. 30 hayvanın içerisinden birinin hastalanması diğerlerini de bulaşabilir. Normal bir halsizliği olan, iştahsız, ölmek üzere olan bir civcivi kesinlikle bulunduğu kafesten ayırmayın. Psikolojik olarak o hayvanın daha çabuk ölmesine sebebiyet verirsiniz. Bir kafeste bir hayvan hasta ise tedaviyi oradaki tüm hayvanlara uygulayarak, yani içme suyuna koyacağınız antibiyotiği hepsine vermeniz yararlı olacaktır. Hasta civcive günde bir defa bir damla vitamin vermeniz, Aynı zamanda halsiz bir civcive zarar vermeden yemekten kesileceği için azar azar sabah akşam civciv yemi verip 3-4 damla da su içirmeniz gerekir. Bir bebek gibi düşünecek olursanız annesi bakmadan o çocuk kendisine hastayken bakamaz. Bu konu önemli bir konu arkadaşlar. Göz ardı etmemenizde yarar var. Normal hasta olmayan civcivlerde civciv yemi verdiğinizde ilk 3 gün çok iyi takip edin. Verdiğiniz yem popo kısmının dışkı ile kapatıp hayvanın dışkı yapamamasına sebebiyet vererek çatlamasına ve ölmesine yol açabilir. Bazı civciv yemleri civcive iyi gelmemektedir. İsim de vermeyeceğim ama sadece iyi takip edin ve bu durum varsa mutlaka civciv yemini değiştirin. Aynı zamanda yemden kaynaklanmayan civcivler çıktıktan sonra 2 gün sonra popo kısmına iyi bakın. Sıcaktan dışkı tüylerinde yapışıp kalıyorsa burun makası dediğimiz ince makasla popo kısmını göbek bağına zarar vermeden temizleyin ve mümkünse 1-2 derece ısıyı düşürün. Bu da genelde aşırı sıcakta olan bir hadisedir. Tüyleri makasla kestiğinizde bu durum ortadan kalkacaktır. Yazın aşırı sıcakta civcive ampul yakılmasa olur mu diye soranlar oluyor. Arkadaşlar, ortam sıcaklığı civciv için yeterli olsa dahi civcivin hızlı büyümesi için ışık iyi gelecektir. Ve ışık yakmıyorsanız gündüz ile gece hava sıcaklığı aynı olmayacağı için takibini iyi yapmanız gerekir. En iyisi kafese bir adet termostat, 2 adet de bir adet sıcaklık için, diğeri de sıcaklığa ulaştığında kapanan lambanın yerini alacak 6 voltluk tasarruf ampulü yapmanız sizi bu dertten kurtaracaktır. Siz bakmayı unutsanız da işiniz rahat olur. Bir de ben genelde 5 günlük olan civcivleri civciv yeminden hariç haşlanmış yumurta ve bulgur pilavı ekmek hariç olarak onlara veriyorum. Ve çok da faydasını görüyorum arkadaşlar. Sadece civciv yemine bağlı kalmayın. Ara ara farklı şeyler de verebilirsiniz. Ama civciv yemi her zaman dolu olması gerekmektedir. Vereceğiniz yumurta asla tuz içermemelidir. Büyümeye devam ettikçe tuz içermeyen bütün sulu ve kuru yiyeceklerle onları besleyebilirsiniz. Verdiğiniz kendi yemek artıklarınızın içerisindeki tuz miktarı onlar için sorun teşkil etmeyecektir. Tabi yemeklerinizde aşırı miktarda tuz bulundurmuyorsanız bu durum onlar için sorun olmamaktadır. Bu gibi şeylere dikkat ettiğiniz takdirde yavru civciv bakımı yapılmış olmaktadır.
Onların özellikle ilk zamanlar korunmaya ve bakılmaya ihtiyaçları vardır. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk bir ortam onların hastalanmasına ve ölmesine sebep olmaktadır. İlk zamanlar topak ampulü sıcaklığı onlar için en makul olanıdır. Kendilerini soğuktan koruyacak kalın tüyleri olmadığı için ya da sıcağa dayanıklı olmadıkları için çok çabuk ölebilmektedirler. Çocuklarınız için çok tatlı bir hayvan olabilir. Ama ilk zamanlar onları uzaktan sevmek ve bakımlarına dair her şeye dikkat etmek gerekir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir bilgi olmuştur. Ekstra kendi bilgileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgi her zaman öğrenilmeye açıktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.